Ne var? Kettik yaptık.
Mehmet, Mehmet, Ahmet bana Ahmet.
Evet arkadaşlar.
Yok, bunu sileyim, bu birincisi.
Şimdi maske yaptık burada arkadaşlarımla. Bakın. Bakın nasıl içinde hareket ediyor.
Şimdi o da alıyor.
Yani birkaç yerde var. Yeni maske açtık şimdi arkadaşlarla, dedik bakalım çıkacak mı? Gerçekten hareket ediyor. Çeşit şekile giriyor. Yani bu maskeleri kesinlikle taşımayın. Kesinlikle.
Hastalık.
Bez maskeleri taşıyın. Sağlığınızı koruyun. Buradan virüsü dağıtıyormuşlar insanlara.
Keşke şimdiye kadar yapsaydın testleri şemsiyede söyleseydin bana ya.
Vallahi ne bilelim biz canım, ben de yeni gördüm. Nasıl şimdi çeşit şekile giriyor.
Kaç kişi yaptı? Bugün başkası da yapmış.
Bakın bakın. İşte hareket ediyor. Ay zaten ben baştan beri bilirdim bunlarda bir şey. Bakın nasıl hareket etti, ne hale giriyor. Yani taşımayın kesinlikle bu maskeleri. İçlerinde
Aynen.
hastalık var, virüs var. Virüs bulaşıyormuş.
Evet.
Bunu da Almanya'da bir bilim adamı bulmuş yani. Sağ olsun. Artık Almanya'da mıdır? Öyle duydum. Bakın şurada bir tane vardı.
Ne üstünde oldu orada şimdi kara kara? Asu. Bir de yırttı mu bir şey şemsiye bu kadın, kadın yırttı içini böyle yaptı çıksınlar diye. İşte böyle yırttılar koydular.
Sen onları sen bana içeri şimdi.
Hayır hayır.
Değil mi? <laughs>
İçi, yırtık kara öyle yaptılar böyle.
Nerede? Hani? Ha, yır- bu yırtık yeri mi? Yani.
Hemen çıkmaz ama sıcak su bitti zaten artık.
E, yeniden kaynatalım koydum işte.
<laughs>
Yeniden kaynatalım diyor.
Ya neyse ya yani.
Nerede kaldı mı?
En azından arkadaşlarımıza uzayan burada bir köşedeydi, şuradaydı.
Uzayan nerede kaldı?
Ama toplandı. Başka bir şek- şekile girdi bak.
Saatler zamansız.
İşte nasıl kımıldanıyor şu anda.
Taynanay çaresiz çaresizim.
Orada mı Amerika?
Taynanay nay nay.
Nerede gördün orada desene?
Mara alırsın da.
Orada.
Hey.
O küçüğü toplandım diyeceğim.
Ha, toplanıyor, uzuyor.
Şemsiye alırsın da.
Ya kend, alıyorum kendimi.
Hey, ben de türkü söylüyorum.
Yok canım, ben video yapayım. Bakın işte şurada şimdi nasıl büyüdü. Böyle şey oldu. Bak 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 bak. Başka bir şekile girdi şimdi.
Ha.
Ay ne yapalım başımıza? Keşke ya. Keşke koymasaymışım da.
Bak baksana Feriha, bak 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 ne şekile girdi şimdi.
Benim içim ondan ağrıyor tokatım Ferika.
Ay Esra.
Ferika tokatım ondan ağrıyor.
Demek bu ciğerleri yiyen bu. Beyaz ciğeri.
Karaciğer.
Çoğu beyaz ciğerden ölüyor.
Hmm.
Çünkü soluksuz kalıyorsun.
Yani.
Beyaz ciğerden. Çoğu öyle.
Ya bazılarının böbreklerine, bazılarının ciğerine
Yani.
Ay yandık.
işte e, maskeleri de taşımaya devam edince çoğu vatandaşlarımız, insanlarımız e,
Yandık yandık. Ama bunlardan herkes lazım alamtı yapsınlar ya. Değil mi?
İyi yazın bakalım.
Sekiz lira soğuklar bundan hani.
iyileşemedi. Zaten zaten Almanya'da şey yapmışlar artık.
Ne bu ya? Staçka.
Evet.
Göstersinler onlara pislikleri. Görsünler hani hala anladı artık. Tamam mı isterse duysunlar beni ya.
Ya kim duyacak canım?
Allah'ım ya Rabbim Yaradan'ım veracını versin
<laughs> Duysunlar.
Sen benimkisini saldın çünkü.
onların. Tez günlerde, tez saatlerde.
Benimkisini saldın.
Ben sabah bir de bir şeyler e, konuştular.
Evet, işte öyle. Yani bu maskeleri kesinlikle taşımayın canlarım.
Evet, aynen. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Sağlığınıza dikkat edin.